Niloya neden çok ağlıyorsun sen? Gel bakalım bir. Neden ağlıyorsun acaba? Senin neyin var Niloya? Şuraya yat bakalım, neyin var senin? Ah Niloya, ah nasıl ağlamışsın ya. Hadi şu örtünü bir açalım bakalım, senin neyin varmış Niloya. Ay arkadaşlar. Ay yoksa bezin mi doldu Niloya? Yoksa sen altına mı yaptın? Niloya, yoksa bu yüzden mi ağlıyordun? Hadi gel bakalım, altını değiştirelim. Sen demek ki bu yüzden ağlıyordun Niloya. Hadi bezini açalım bakalım. Ay arkadaşlar, ben de diyorum Niloya neden sabahtan beri ağlıyor? Neden uyumak istemiyor? Demek ki altını ıslatmış. Aa Niloya, çişini yapmışsın. Hadi bezini kaldırıp çöpe atalım Niloya. Ya sen bu yüzden mi ağlıyordun? Ay tamam tamam, bir daha ağlama. Bakın arkadaşlar, ağlaması geçti, artık ağlamıyor. <laughs> Artık gülüyor bakın. Niloya sen acıktın mı ya? Arkadaşlar acıktı galiba Niloya. Hadi seni oturtalım, biraz sana yemek yedireyim Niloya. Arkadaşlar Niloya sabahtan beri çok ağladığı için ona biraz da mama yaptım böyle. Çorba da yaptım. Hem mamasından yediriyorum hem de çorbasından yediriyorum biraz. Yesin de karnı doysun. Al bakalım Niloya. Çok tatlıymış değil mi? Çok güzelmiş. Al bakalım. Hadi karnını doyur. Sen karnını doyurduktan sonra ben seni parka götüreceğim Niloya. Al bakalım. Susadıysan biraz da Niloya su koyalım. Evet, şuradan suyumuzu alalım. Biraz da şöyle su dolduralım. Evet. Şöyle koyalım. Al bakalım Niloya. Biraz da su iç bakalım. Kumsal anneciğim sen neredesin ya? Ben Nilo'ya yemek yedirdim, Nilo'yu uyuttum. Sen neredesin? Hala yoksun ortalıkta ya. Yeni geliyorsun. Neredeydin? İçeride miydin yoksa?
Evet.
Ne yapacaksın şimdi sen Nilo'ya?
Mayaya kıyacağım.
Nilo'yu yıkayacaksın. Arkadaşlar Kumsal Nilo'yu yıkayacakmış. Şimdi ona su doldurmaya gidiyoruz. Banyo yaptıracakmış Nilo'ya. Bakalım nasıl olacak. Şuradan su dolduralım Nilo'ya biraz. Şöyle. Gel kızım sen de buraya çık Kumsal.
Küçük somasa hangi?
Ha, masalı da mı alacaksın arkadaşlar? Masalı da alacakmış Kumsal. Masalı da yıkayacakmış. Şuradan şimdi su dolduracağız.
Evet arkadaşlar, suyumuz ısındı. Şimdi suyumuzu dolduruyoruz. Tut bakalım Kumsal sen de. Suyumuzu dolduracağız. Niloya'yı, Maşa'yı ve Kumsal'ın bebeklerini banyo yaptıracağız. Aa bakalım Kumsal suyun dolmasını heyecanla bekliyor. Kumsal, onlara dalinde sıkacak mısın?
Evet.
Süngerle de böyle vücutlarını yıkayacak mısın?
Evet.
Kafasını da yıkayalım, tamam mı? Anneciğim bir de onlar çok kirlendiler ya.
Ay gözüm yapalım.
Gözünü de mi yapacaksın? Aa, gözü de yanmaz.
Evet. Hiç anlayacağız.
Evet, dalin dökersek gözü de hiç yanmaz. Şöyle düzgün tutalım. Taşmasın suyumuz. Onları geçen parka götürmüştük arkadaşlar. Parkta çok kirlendiler. Bir de Niloya uyumayınca, ağlayınca Kumsal da dedi ki onlara bir banyo yaptıralım. Suyumuz doluyor.
Bak ay.
Evet. Evet arkadaşlar, biz suyumuzu hazırladık, getirdik buraya. Kumsal da şampuanını hazırladı, bebeklerini hazırladı.
Şuna da şuna da buna dökeyim.
Şimdi mutluluktan uçuyor. Onunla mı dökeceksin? Tamam, hadi dökelim. Evet arkadaşlar, biz şimdi banyo yaptıracağız onları. Ay çok merak ediyorum, nasıl olacak acaba?
Şöyle sos. Hı?
Evet.
Hı?
Kollarını biraz katlayabilirsin Kumsal. Çünkü kolların ıslanmasın. Evet, öyle katlayabilirsin. Sonra onları banyo yaptırabilirsin.
Çektim anne.
Tamam anneciğim. Hadi bakalım, önce hangi bebeğini yaptıracaksın? Önce hangisini yaptıracaksın? Aa, içine sokabilirsin. Şu. Evet, şunun içine sokabilirsin Kumsal. Evet. Aa, Niloya. Aa, Niloya devrildi. <laughs> Niloya devrildin. Ayaklarını aç. Oturtturacak mısın? Oturarak mı yapacak Niloya?
Çok görevi.
Ha Niloya korkma korkma, sakın ağlama. Su çok güzel değil mi? Evet, Kumsal seni şimdi banyo yaptıracak. Niloya. Evet. Oo, çok güzel oluyor. Niloya. Aa, ne yapacaksın onunla? Vücudunu mu? Getir sana birazcık şampuan sıkalım. Dalin sıkalım. Ay sıkamadık ya. Evet, şimdi onu yıkayabilirsin. Niloya mis gibi oluyorsun. Aa, kafasını da mı yıkıyorsun? Aa, gözüne dikkat et ama. Aa, Kumsal gözünü sürme ya. Gözü yanabilir belki. Aa, gerçi Dalin'le yapıyoruz. Gözü yanmaz ya. Senin de gözün yanmıyordu değil mi? Banyodayken senin de gözün yanmıyordu. Hadi bakalım. Niloya. Niloya. Şöyle yatıralım Niloya'yı. Biraz daha dalin sıkalım. Biraz daha dalin sık ona.
Şurada.
Evet, elini açabilirsin. Eline sıkayım istersen. Şöyle sıkalım. Aa, elime de sıktım şampuanı.
Evet.
Kafasını da yapalım böyle.
Ağlandı.
Aa, ağlama Niloya, ağlama ağlama, bir şey yok. Seni banyo yaptırıyoruz bıcı bıcı. Evet, çok güzel. Hadi bakalım. Ay, şöyle biraz ayaklarını da fırçalayalım şöyle. Evet, şöyle şöyle yapalım. Aa, oturtturuyor musun?
Evet.
Aa, çok güzel. İstersen bunu da yaptıralım mı?
Yapalım.
Bunu da oturtalım. Hadi sen de otur bakalım küçük bebek.
Küçük bebek.
Aa, ikisi bir şöyle yapalım. Evet, Niloya da bu tarafa dönsün. İkisi de banyo yapacak ya. Ya siz ikiniz birden banyo mu yapıyorsunuz? Senin de kafana su dökelim böyle.
Oturdu.
Aa, oturmadı mı? Neden? Şöyle şöyle döndürelim ha? Böyle otur bakalım. Aa, bu oturmak istemiyormuş, yatacakmış. Neyse yatsın, bir şey olmaz ya. Şunu da ıslatalım şimdi. Buna da biraz şampuan dökelim. Aa, tamam, oturdu mu?
Oturdu bak.
Evet. Buna birazcık şuradan şampuan dökelim.
Şuraya.
Bunu köpürtelim bakalım. Aa, Maşa'yı da mı yaptırıyorsun? Bakayım Maşa'ya. Ya Maşa hep ıslandı. Maşa'nın saçları hep ıslandı arkadaşlar.
Sonra.
Kumsal, onu da mı yaptırıyorsun? Aa, köpüklerimiz oldu.
Bu yandı.
Al bakalım Kumsal, bununla bak, bu köpük oldu hep. Onların vücuduna sürebilirsin. Hadi bakalım onları yıka iyice. Çok kirlenmişsiniz siz de ya. Hep parkta oynadınız oynadınız, kirlendiniz. Hadi bakalım.
Aslan ya.
Ben mi yıkayayım? Tamam. Gel bakalım Niloya.
Nasıl
Kollarını da yıkayalım. Evet.
Komik oldu ya.
Köpük oldu Niloya. Hep köpük oldun Niloya. Şuralarını da yıkayalım. Maşa, seninle bu halinle Maşa. Hep ıslandın, hep köpük oldun Maşa. Aa, her tarafı köpük oldu ya. Ben Maşa yıkayacağını bilmiyordum. Aa, onu da bari şöyle yapalım. O da kirlenmiş herhalde. Niloya dön bakalım. Şöyle sırtını da yapalım. Evet. Her yeri köpük oldu Kumsal. Ben onlara bir de top vereyim mi? Topla oynasınlar biraz. Onu da suyun içine koyalım. Dur bakalım Kumsal'ın topları neredeymiş? Kumsal'ın topları buradaymış. Biraz top alalım onlara.
Başka
Evet. Başka almayacağım. Tamam. Sadece 3 tane aldım. Al bakalım. Bunu da suyunun içine koyalım. Toplar da yüzsün burada. Hadi bakalım oynayın çocuklar. Niloya sen neden böyle devrildin ya? Şöyle otursana. Ay bu da banyoda uyuyor ya. Şşt, uyan uyan. Banyo yapıyorsun ha. Uyandı, aferin. Bu da hep uyuyor ya. Az önce uyuyordu Kumsal, böyle yatmış uyuyordu. Kalk kalk, uyuma. Banyo yaparken uyulur mu hiç? Allah Allah, bu Niloya o da hep devriliyor be. Hah.
Tamam, şimdi yaptır bakalım. Ne? Ha, bu topu mu? Topu da al bakalım Kumsal. Hadi. Evet. Al bakalım bunu da. Evet, banyo yapıyorlar. Bak yine tek gözünü kapatmış ya. Allah Allah, hep tek gözünü kapatıyor bu da ya. Uyumak istiyor herhalde, uykusu geldi ya. Ha, bıcı bıcıdan sonra onu uyutalım ya. Banyo yapsın. Aa Maşa baksana ya. Maşa da burada. Kumsal bunu da buraya mı koydun ya? Maşa banyo yapmayacak mı? Ama Maşa köpüklü kaldı. İstersen onu bir kere daha suyun içine sokalım. Köpüklü kaldı o. Aa, Niloya çok güzel oluyorsun. Mis gibi oluyorsun Niloya.
Aa.
Hadi bakalım. Oo, saçlarını da yıka anneciğim. Saçları da kirlenmiş Niloya'nın. Saçlarına da şampuan dökelim.
Aç kızı.
Aç kız gözünü. Aç kız çabuk. Otur. Ha, aferin. Bak şimdi açtı gözünü. Oturunca gözünü açıyor. Yatınca tekrardan gözünü yumuyor Kumsal.
Ne oldu?
Otur çabuk. Otur bak Kumsal sinirleniyor. Aa.
Oturdu.
Oturdu mu? Tamam. Şöyle kafasından da dökelim suları. Aa, aa, mis gibi oluyor bunlar.
Aa, yeni şey yaptı.
Aa, elini öyle mi yaptı? Acaba ne istiyor? Bir şey istiyor olabilir. Aa, demek ki buradan bir oyuncak istiyor Kumsal. Ona bir oyuncak verelim bakalım. Buradan ne verelim? Belki de oyuncak istedi o senden. Aa, burada ayıcık varmış Kumsal'ın. Kumsal'ın ayıcığını verelim. Bu da böyle ses çıkartıyordu arkadaşlar. Al bakalım. Al bakalım ayıcığını. Sen ayıcık mı istedin? Tamam tamam. Biz seni anlamamışız. Al bakalım ayıcığını. Hadi banyodayken oyna. Ayıcık da yıkansın. Şöyle yapalım. Ayıcığı da yıkayalım.
Dursun.
Aa, onlar yıkandı mı? Onları duruladın mı? Tamam, şimdi de masalı yıkayacakmış arkadaşlar. Hadi onları al bakalım. Şunun üstüne koyabilirsin. Bunun üstüne koy. Evet. Sonra da masalı yıka birazcık. Hı, şunun üstüne koyabilirsin. Şu örtünün üstüne koy bakalım. Oo, suları akıyor. Aa, sırılsıklam olmuş onlar ya. Şuraya koy bakalım. Evet. Otur bakalım burada uyuma. Aa, gene uyudu ya. Bu hep uyumak istiyor ya. Nilo'yu da al bakalım. Niloya sen de kalk. Evet. Nilo'yu da buraya koyalım. O da burada dursun. Şimdi de masalı banyo yaptıralım.
Masal uyumuyor.
Masal uyumuyor mu? Masal hiç uyumuyor zaten. Hep uyanık masal. İstersen sana birazcık...
Masaya gözü yumuk.
Evet. Birazcık istersen sana köpük sıkalım. Gel bakalım.
Geldim.
Aa, hadi bakalım. Evet. Hadi şimdi yıka bakalım masalı.
Kafasını kırıyorum.
Masalın kafasını mı yıkıyorsun?
Masalın saçları da yok ya. Masal, senin saçların neden yok? Daha büyümemiş onun saçları bebek olduğu için. Daha büyümemiş saçların Masal. Hadi bakalım. Masal da hiç ağlamıyor.
Şunlar bir kuşak duvarda.
Ne yaptın? Ha, duruladın mı onları? Evet.
Şimdi gene yakayacağız.
Şimdi birazdan yine yıkayacağız. Evet, şimdi sıra Masal'da. Masal'ı yıkıyoruz. Anneciğim, bunları yıkadıktan sonra uyutalım, tamam mı?
Masa üstü ıslandı.
Evet, üstü ıslandı Masal'ın.
Gıcı gıcı gıcı.
Masal bacı bıcı yapıyor. Bunları banyo yaptıktan sonra da bunları uyutalım, tamam mı? Hepsini, hepsi uyusun.
Ver.
Çünkü bunların banyo yaptıktan sonra uykusu gelmiş olabilir.
Üstümü değişemiyorum sen.
Tamam, üstünü değiştirelim, öyle uyutalım. Aa, evet.
Çok daha iyi.
Evet, Masal da yıkandıysa istersen masalı da çıkartabilirsin anneciğim artık. Onları da uyutalım, olur mu?
Birazcık da kıyam.
Ha, birazcık daha mı yıkayacaksın?
Kıyam.
Tamam.
Çıkardım.